Şimdi bir de özellikle fayda sağlayan birlik yapılarından rahatsız olan, bunu gönül rahatlığıyla bakanlık içinde de bir kesim vardır. Bir de üreticiyi böyle ticari materyal gibi görüp onun üstünden nemalanmaya çalışanları ne istiyorlar? Üreticinin üstündeki o hizmet eden, onu her anlamda koruyan zırh kalksın, savunmasız hale gelsin. Bunu da üreticiyi de bu duruma ne yapmak lazım? Düşürmemek lazım. Düşürmemek lazım. Yani böyle hep böyle örneklemeli gidiyorum. Bu işi böyle yani belki sizin gibi işini düzgün yapıp yönü, cephesi üreticiden, üretimden yana olan insanları da zan altında bırakmak istemiyorum ama bu işi böyle genel bir isim verelim. Sosyal medya fenomeni olup üretimi beceremeyip ama üreticinin sırtından geçinmeyi çok iyi beceren tiplerimiz var. Çok iyi beceren tiplerimiz var. Bunlar ağzını açtı mı bu birlikler. Bu birlikler var oldukça onlar işte bir takım bilmem ne tohumu çok daha tatlı karlarla satamıyorlar. Bu birliklere gıcıklıkları biraz da oradan geliyor. Ne olacak? Yalın, savunmasız, yalnız bir üretici olacak. Zaten ben fenomenim, ne dersem doğrudur. Söylediği doğru da çok az da. Söyledikleri daha doğrusu. Doğrular da çok az ama mesele üreticiye fayda sağlama meselesi değil ki. Mesele ticaretini geliştirme, daha çok para kazanma meselesi. 10 bin kişinin veya bir kişinin sorumluluğu ve vebalini taşıyor mu? Yok. Kurumsal bir kimliği yok. Birisi arıyor da ya benim tohumlamacıya ulaşamadım başkanım. Hayvanın vakti geçecek. Öyle bir endişe de yok. Yani hizmet diye bir derdi yok. Veya küpem gecikti. Veya şu oldu. Dönüyorsun. Sütünün derdini çekiyor mu? Yok. Ha, bir de bir toplumu böyle bir gazlamayı çok iyi beceriyorlar. Kestirmeyin, et şu fiyat olacak. Ya ona inanıyor. Ondan sonra bir fiyat çakıyor. Kime zarar veriyorsun? Üreticiye. Ya bakın, 40 yıla yakın bir tecrübe. Bu sektörde en zeki insan nedir biliyor musun? Yarının ne olacağını bilmez ve yarına dair kalkıp da bir insanı, bir üreticiyi yönlendirmeyen insandır. Ya bu kadar etkileşene, bu kadar olan bir sektörde şunu ben diyemem. Aman kestirmeyin. Ya böyle bir şey olabilir mi? Üretici sonuçta elinde hayvanı varsa bugün yükseliş trendinde bile olsa kestirir. Yarın yükseldiği fiyattan yine kestirir. Yarın yükseliyorsa yine kestirir.
Ha, bu sefer ama bak ne yapıyorsunuz?
O zaman Sayın Başkan şimdi
Kesintilere uğratıyorsunuz. İnsan refleksi tabii ki ya bir hafta daha beklesem atıyorum belki kiloda 3 lira 5 lira daha kazanacağım. Bu sefer tedarikte kırılmalara neden oluyorsunuz. Bu sefer de tekrardan talep oluşunca fiyat yükseliyor. Tamam ama sağlıklı bir yükselişle agresif bir yükselişin bedelini burada bakın hesabı ödeyen hep üreticidir. Kimse dönüp de iyi gününde de üreticidir, kötü gününde de üreticidir. Çünkü bu tip insanların üretim diye bir derdi yok.
konuyu açmanız babında ben bir tespitte bulunmak istiyorum.
Bu konuyu da çok açarsak
<laughs> Yani burada kendine bir cevap hakkı doğduğunu düşünen insanlar
üzerine alınan herkes şey yapar. Ben sabaha kadar da anlatırım.
tarım masasında bir gün o bahsettiğiniz o sırtında yumurta küfesi olmayan, bir sorumluluğu olmayan o sosyal medya fenomenleriyle sizin bir program yap.
Veya kibar deyimle bekara eş boşamak kolaydır.
Yani bekara karı boşamak kolaydır.
Biz kibar olsun diye öyle.
Atasözüne göre daha konuşalım, net konuşalım. Bunu ben sizlerle aynı ortamda bu insanlarla da bunu tartışmak istiyorum. Neden? Bu konuyla alakalı.
Ben her ortamda varım. Niye? Ben üreticiyim. <clears throat> Dediğim gibi. Üretimin her zorluğunu iliklerine kadar hisseden bir üreticiyim.
Şimdi
O da yetmiyor. 10.000 tane üreticinin sorumluluğunu, vebalini sırtında taşıyan insanım. Ya senin benim kadar için yanma şansın var mı? Yok. Ha, ama niyet gölgelemen lazım. Eleştirmek çok kolaydır. Eleştirmek bir de acizlerin işidir. Biz her zaman safımız belli ya. Doğrunun yanındayız, üreticinin yanındayız ve onun menfaatleri için varız. Benim hiçbir ticari faaliyetim yok ki. Onu kandırayım işte şunu satayım, bunu kandırayım, şöyle yapayım. Yani bir de üretimi bakın gerçekten çok üst düzey bir üretimde başarılı olursunuz.
burada
Sıfırdan üretime girersiniz. Tecrübeniz vardır, sektör iyi gider. Ya örnek bir üretici olursunuz. Çıkarsınız sektöre bir hoca edasıyla, hoca derken yani öğretmen edasıyla başka yerlere gitmesin.
ya da başarı hikayesi anlatan birisi olarak, evet.
Aynen bir hikayeniz vardır ve başarı vardır orada, anlatırsınız bunu. Ya bir kısmı üretimi becerememiş, çiftlik batırmış, şimdi üreticiye akıl veriyor. Belli bir zümre var, onlarla ben gece gündüz yayına varım.
Ya ben o
Ben o mantığı veya sektöre asıl ne niyetle baktıklarını o canlı yayında da bütün izleyenlere gösteririm.
evet, bunu ben teklif olarak götüreceğim.
Tabii ki benimki de bir tekliftir.
İnşallah o
Yürekleri varsa çıksınlar.